Herkese merhaba. Bugün Engelsiz Kariyer Sohbetlerinde çok değerli bir isim var. Müge Çevik. Aynı zamanda işaret dili çevirisinde de Tuğba Sarıçiçek bizlerle olacak. Bugünkü konumuz mutluluk öğrenilebilir. Ama elimde çok kıymetli bir kitap var. Mutluluk Kulübü. Buradan küçük bir şeyler okumak istiyorum. Hepimiz peşinden koşuyoruz. Para değil. İnsanın doğasında var, onu aramak. Tanrı değil. Sorsak pek çoğu hayatın anlamı der. Aşk değil. Bazen sahip olduğumuzda kıymetini bilmiyoruz. Sağlık da değil. Onu istemeyen kimseye rastlamadım. Kolay sahip olup kolaylıkla sonsuza dek elinde tutanı da görmedim. Şan, şöhret, servet, kariyer, zenginlik, aşk, para, pul hiç değil. Peki ama kapısında kuyruklar yaratan bu mutluluk nedir? Müge Hanım, önce sizi kısaca bir tanıyarak ve bu okuduğum dizelerden yola çıkarak da mutluluk nedir diyerek de ilk sorumla başlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar herkese. Ee, öncelikle beni davet ettiğiniz ve tekrar sizlerle buluşma şansı verdiğiniz için teşekkür ederim. Ee, çok sevindim. Sizin vasıtanızla bir sürü eski e, dostu görmüş gibi hissediyorum. Ee, evet, mutluluk mutluluk konuşuyoruz çünkü e, uzun yıllar kurumsal dünyanın ardından e, iki bin on ikiden beri koçluk yapan, mutluluğu kafaya takan, mutluluk üzerine araştıran, öğrenen, e, öğrendiklerini de e, her seferinde farklı vesilelerle aktaran e, bir e, profesyonel öğrenciyim diye tanımlayabilirim aslında. E, dolayısıyla mutluluk benim işim diyorum. Çünkü bir yandan öğreniyorum, dediğiniz gibi bu bitmeyen bir yolculuk, bitmeyen bir öğrencilik. Bir yandan da mutluluk üzerine bildiğim her ne varsa, biriktirdiğim her ne varsa paylaşıyorum. E, mutluluk nedir?
Peki mutluluk nedir?
Evet, çok e, üzerine saatlerce konuşabileceğim, üzerine e, saatlerce anlatabileceğim, e, herkesin üzerine çok uzun konuşabileceği bir kavram mutluluk. Sizin de okuduğunuz gibi bir sürü farklı şeyle özdeşleştirdiğimiz, işte şu hayalimdeki eve sahip olunca e, mutlu olacağım, e, şu e, beğendiğim kişiyle birlikte olunca ya da hayatımın aşkını bulunca, e, bugünlerde çokça içinden geçtiğimiz dönemde çokça gözümüze e, batan konu sağlık, çoğunlukla unuttuğumuz ama hani sağlıklı günlere kavuşunca mutlu olacağım dediğimiz, hep böyle bir şeylere bağladığımız, bir şeylere endekslediğimiz bir kavram. E, bilimin odağına gelmesi henüz çok yeni. Çünkü pozitif psikoloji bin dokuz yüz seksenlerden sonra mutluluk kavramını aslında mutluluk olarak da değil de esenlik olarak, iyi yaşamak olarak ele alıyor. Ancak bugün burada ben sizlere biraz ben de biriktirdim ve benim filtremden geçince mutluluk ne demek onu anlatmak istiyorum.
E, benim tanımımda mutluluk bir yaşamı karşılama şekli, e, bir duygudan, anlık bir hazdan, e, dış dünyaya endekslediğimiz, dışarıdan elde edilen bir şeyden ziyade insanın içinde doğurduğu, içinde bulduğu, e, yaşamda başına ne gelirse gelsin, bütün duyguları kapsayıp aşan, onların ötesinde e, yaşama hangi pencereden baktığımızla ilgili bir duygu durumu mutluluk benim tanımımda.
E, günlük yaşam içinde baktığımız zaman Müge Hanım, iş hayatında özellikle insanlar terfi almak ya da işte maaş arttırımı e, ya da e, güzel bir yaz tatili planı yapmak gibi mutluluğu böyle bir hedef haline getiriyoruz. Oysa mutluluğun tanımına baktığımızda mutluluk yaşadığımız anda gizlidir diye de bir sonuç çıkıyor.
<laughs>
Siz bunu bir uzman görüşü olarak e, nasıl ifade edebilirsiniz?
Ee, şimdi ben e, çok uzun zamandır mutluluğun bir şeye endeksli olmadığını iddia ediyorum ve e, hep bununla e, boğuşuyordum açıkçası. Bu, bu, hani bu, bu iddia mügece bir iddia olmaktan ziyade bilim ne diyor? Biraz buna kafa yoruyordum. E, çok şükür ki bilim e, iddiamı çok destekler, bir sürü araştırmaya sahip. E, birazcık burada e, bahsetmekte fayda görüyorum. E, Uzun uzun süren araştırmalar sonucu özellikle ikizler üzerinde yapılan araştırmalar, pek çok farklı üniversite, pek çok farklı bilim insanı, üç aşağı beş yukarı mutabık kaldığı, bu mutluluk neye bağlı ve nasıl öğrenilebilir kısmı ile ilgili çok güzel veriler sunuyor bize. Bu verilere göre mutluluk, yani yaşamda e, hepimizin üç aşağı beş yukarı yaşamı karşılama şekliyle ilgili bir zeminimiz var. Bir perdeden bakıyoruz yaşama ve bunun yüzde ellisi genetik. Yüzde ellisini içinde doğduğumuz toplumdan öğreniyoruz. Bunun ötesinde de genlerimizle getiriyoruz. E, hayatta başımıza gelenlerse, hani hep sanırız ki başımıza bir şey geldi, e, bir yakınımızı kaybettik, iflaslar oldu, bir acı yaşadık, bir travma yaşadık ve bu bizi mahvetti, bittik. Oysa ki öyle olmuyor. Hayattaki mutluluk seviyemizin sadece ve sadece yüzde onu bu başımıza gelenlerden etkileniyor. Çok çarpıcı bence bilimin bunu kanıtlamış olması. E, geri kalan yüzde kırksa mutluluğun öğrenilebilir kısmı. Bu da şu demek, mutluluk öğrenilebilir ne demek? Üzerinde e, metodolojik olarak ve düzenli olarak fikir e, düşünce geliştirilmiş, düşünülmüş, odaklı olarak çalışılmış ve çaba gösterilmiş bir büyüme süreciyle, ki bu bir büyüme yol, yolculuğu, yaşamda o başımıza gelen yüzde ona verdiğimiz tepkiyi nasıl geliştirirsek, yani yaşamda kendimizi nereden nereye taşırsak, yaşamdan aldığımız tatmin e, ve bir kez daha altını çizmek istiyorum, esenliğimiz o kadar gelişiyor. E, şimdi o sizin hani mutluluk, e, biraz önce de söylediğiniz amaçlaştırılan mutluluk biraz Batı'nın öğretileriyle bize böyle dayatılan ve sanki yanına tik atmamız gereken, hani şunu da yaptım, mutlu da oldum, bu da bir başarı kriteriymiş e, gibi bize satılan, aslında biraz dayatılan bir kavram. Ancak e, benim vurguladığım, e, altını çizdiğim ve öğrenilebilirliğini iddia ettiğim kısım, e, hedonik dediğimiz, yani hazza ve bedene dayalı kısım değil, tam tersine ödemonik dediğimiz eylemlere, e, bakış açılarına ve yaşamda aldığımız sorumluluğa bağlı kısım.
Peki mutlulukta önemli olan e, düşündüğümüzü hayata geçirirken karşılaştığımız zorlukları aştığımızda yine bizi bekleyen bir mutluluk mudur? Yoksa bu öğreti her yaşadığımız anda bize bir rüzgar, bize bir hız ya da bize farklı bir deneyim kazandırdığı içinde böyle saklı bir cennet gibi bir şey mi? Yani bunu nasıl anlamlandırmalıyız?
Çok, çok güzel bir soru sordunuz. <laughs> Teşekkür ederim. Harika bir tanım oldu bu. Ee, aslında şöyle tanımlıyoruz değil mi? Genelde böyle bir tünele giriyorum. Karanlık, tatsız, korku dolu acılar var. Bu tünelin sonunda bir vahaya çıkıyorum. Ee, ve o vaha böyle cennet bahçesi. Ee, ve oraya bir kez varınca bir daha kimse elimden alamayacak gibi böyle sanki hani imgelesek zihnimizde böyle bir resim çıkacak. Ancak bilimin tanımladığı ve gerçek hayata uygun olan mutluluk böyle bir şey değil. Ee, tam tersi aslında ne bir tünel var ne de o tünelin sonunda bir vaha var. Hayatın içinde bazı yerler daha karanlık, bazı yerler çok daha güzel manzaralı, ee, bazı yerler çok keyif aldığımız şeyler sunuyor bize, bazı yerler bir an önce bitsin istediğimiz şeyler sunuyor. Ama gerçek mutluluk ve öğrenilen mutluluk aslında başımıza her ne gelirse gelsin. Yani yolun sevdiğimiz kısmında da olsak, sevmediğimiz kısmında da olsak, kendi iç dengemizi koruyarak ortalamadan daha hızlı toparlanıp her seferinde tekrar yola, yola devam edecek gücü bulabilme kısmı. Dolayısıyla başı sonu olmayan, hani hadi öğrendim, geldim, oh ben vardım bu vahaya demediğimiz e, bir kavram aslında. Dolayısıyla e, yolun sonu değil, yolun tamamı.
Evet. Şimdi e, kitabınızda da bir bölüm vardı. Özellikle e, aslında mutluluk e, hayata karışmak ve mutluluk aslında hayatın kendisi. Şimdi biz e, engelliler boyutundan bakarsak e, dışarıya çıktığımızda günlük yaşam içinde bizi herkesten ayıran ve karşımıza bir bariyer olarak çıkan bir ön yargı ve ayrımcılık duvarı var. Ve biz ne yaparsak yapalım sanki hayat bize bir lütufmuş gibi herkesin yaşamakta kendisine hak olarak gördüğünü engelliye bir merhamet duygusuyla, bir lütufkarlıkla bir yaklaşım var.
Hı hı. Hı hı.
Peki ben bunları aşarak mutluluğa nasıl ulaşacağım? Çünkü önümde toplumun ortaya koyduğu dev gibi bir duvar var. Şimdi bu noktadan bakarsak bize bunu nasıl yorumlarsınız?
Evet.
Ve engelli dostlarımıza, ailelerine ya da bu alanda çalışan dostlarımız için rehber olacak neler söyleyebilirsiniz?
Ee, Ben e, uzun zamandır sizin yaptığınız işleri takip eden ve bu alanda ne kadar e, başarılı sonuçlar aldığınızı gören biri olarak e, öncelikle hani bu hem engelsiz kariyer lafını çok seviyorum, fikri çok seviyorum. E, hem de e, hem de zaten burada çok ilham verici ve e, bak onlar yapıyorsa ben de yapıyorum dedirtici işler yaptığınıza şahitlik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla bunun için hem kutluyorum sizi hem de buradan feyz almak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bunun iki boyutu var. Önce bir onu fark etmek lazım. Bunlardan ilki toplumdaki bu duvarın neden oluştuğuna bir bakalım. Yani belki bunu anlamak arkadaşlarımda biraz daha rahatlama ve yani belki o öfkeyi biraz dindirebilir. Ee, sahip olduğumuz pek çok şeyin kıymetini bilmiyoruz ama e, sağlık aslında bizim her an kaybetmekten çok korktuğumuz bir şey. Özellikle fiziksel bir tehdit algılamak veya bir e, bir şey geçirip şu an yapabildiğimiz şeyleri kaybedebiliyor olmak e, normalde de çok endişe verici bir şey. Dolayısıyla toplumda benim gözlemim, bu tamamen bilgi olarak gözlediğim bir şey. Aslında bir engelli arkadaşımızla karşılaştırdığımız, karşılaştığımız, o gösterdiğimiz merhamet aslında bir korkunun tezahürü. Yani o kişiye değil de bir gün e, bana da ya da bir sevdiğime de olabilir, bir kaza, bir hastalık gelebilir. Bununla ilgili henüz yüzleşemediğimiz bir korkunun e, dışa vurumu gibi geliyor bana. Benim gözlemim bu. E, ancak öbür taraftan bakınca e, özellikle birazdan bu programı, bu söyleşiyi izleyecek herkes bence e, zihnindeki engelleri atmakla ilgili e, ortalamanın önünde gidiyor diye düşünüyorum. Çünkü Biraz önce de dedik, bilim bunu ispatlıyor. Ee, başımıza gelenler sadece yüzde on bizim hayata nasıl karışabildiğimizi ve hayattan ne kadar keyif alabildiğimizi etkiliyor. Ee, hayatta neye nasıl anlam verirsek o öyle gerçekleşiyor. Yani bir şeyi e, sevdiğimi söylersem o benim için yüzde yüz gerçek oluyor. Sevmediğimi söylersem yüzde yüz gerçek oluyor. Bir şeyin, e, hayatta başıma gelen bir şeyin benim için dünyanın sonu olduğuna inanırsam bu benim için yüzde yüz gerçek oluyor. Tam tersi, bu da aşılacak bir şey. Bu da yeni bir öğrenme. Ee, çok acı çeksem de, çok canım acısa da, çok zorluk olsa da burada benim için yeni bir şey var bakış açısını benimsersem bu da benim için yüzde yüz gerçek oluyor. Dolayısıyla e, fiziksel bir engel mutlaka ve mutlaka e, yüzde yüz engelsiz bir zihin gerektiriyor bence. E, fiziksel bir sıkıntı e, böyle bir engeli olmayan birine göre zihinsel olarak ve duygusal olarak daha güçlü bir, daha metanetli, daha güçlü, daha azimli bir tutum gerektiriyor her şeyden önce. Ee, daha yılmaz, duygusal olarak yılmazlık gerektiriyor. Dolayısıyla e, bunu da ne sağlıyor? Bunun e, sağlayan en temel şeylerden bir tanesi sosyal ilişkiler. E, kendim gibi olanlar, benim gibi hissedenler, yaşayanlar ve bunları başarmış insanlar, o yüzden söyledim, ilham veriyor olmak ve başkalarının bunu yapabildiğini görmek çok kıymetli. Dolayısıyla sizin yaptığınız iş bence eşsiz kıymetli. Ee, sosyal ilişkiler, yani düştüğümde elimden tutacak biri, yok ya ben yapamıyorum, vazgeçiyorum dediğimde, hayır ya ben de böyle hissetmiştim, hadi gel yapıyoruz diyecek biri çok kıymetli bir şey. Ee, ikincisi bence gene fiziksel engel e, mutlaka ve mutlaka zihinsel daha derin bir anlam arayışını beraberinde getirmeli. Yani yaşamda bütün bunlar neden oluyor? Şair burada ne diyor? Neden böyle bir mesaj veriyor ve ne anlamalıyız? Ee, ve bu ayağımıza dolanan sıkıntı e, gerçekten zor süreçte e, biz başkaları adına ne yapabiliriz ve bu hayatın içine nasıl katma değer yaratırız? Biraz daha fazla buna odaklanmayı gerektiriyor. Dolayısıyla bizi izleyen arkadaşların yaşadıkları her neyse, belki doğuştan, belki sonradan, belki çok zorlanıyorlar, belki adapte oldular ve hayatın içinde daha kolay akıyorlar, belki çok izole kaldılar ve zorlanıyorlar. Yaşadıkları her neyse, e, lütfen oturduğum yerden akıl verdiğimi düşünmeden ne olur benim ne demek istediğimi duymaya çalışsınlar. Söylemek istediğim şey
Tabii çünkü burada şöyle bir eleştiri gelebilir Müge Hanım. Hani bir görme engelli, bir işitme engelli, bir ortopedik engelli, bir zihinsel engelli ya da yakınları e, sosyal anlamda, eğitim anlamında, rehabilitasyon anlamında, sağlık anlamında çok ciddi zorluklarla mücadele ediyorlar.
muhakkak.
Tabii bunları tek tek burada anlatmayacağız.
Evet.
Bu zorluklarla mücadele ederken e, Şimdi buradan konuşurken hani biz ne gibi biz o kadar çok zorluklarla mücadele ediyoruz ki hani bizi anlamak için bizim bizimle birlikte yaşamanız gerek diyebilirler. Buna büyük bir saygım var çünkü haklılar da.
Kesinlikle.
Ama tüm bunlara rağmen bir tebessümü, bir mutluluğu ya da insanlarla birlikte bir anı paylaşmayı insanlar önce kendilerine çok görmemesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani burada şöyle bağlayayım size pas atmak adına.
Kesinlikle.
Yani insan mutluluğu ararken ya da mutluluğu tanımlarken önce kendini fark etmesi gerekmiyor mu?
Yüzde yüz, yüzde yüz doğru bir şey söylediniz. Tam da, tam da böyle olması gerekiyor. Bu e, korona süreciyle ilgili de ben hep aynı şeyi söylüyorum. Şimdi hepimiz e, aslında bir şeyde eşitlendik. O da zengin, fakir, o bu fark etmiyor. Hepimiz izole hayatlar yaşıyoruz. Hem kendi sağlığımız hem de toplumun tamamı için bir sağlık endişesi yaşıyoruz ve e, aklı selim herkes ve imkanı olan herkes, e, sokağa çıkmak zorunda olmayan herkes evinde kalsın diyor. Şimdi bu, bu bize ne getirdi? E, bu bize e, sanki hayatı ıskalıyormuşuz duygusu getirdi ve toplumsal olarak getirdi. Sanki dışarıda bir hayat var ve biz evler evimize tıkıldık e, ve bir şey ıskalıyoruz. Ancak ben e, bu süreçte hep şunu söylüyorum. E, ben neredeysem yaşam orada. Ve ben ne anlam verirsem o gerçek. Dolayısıyla e, bir kez daha söylüyorum, hani amacımız burada asla oturduğumuz yerden ahkam kesmek ve mevcut sorunları yok saymak değil. E, bu anlamda çok kolay bir ülkede yaşamıyoruz. E, çok engelli farkındalığı olan bir ülkede yaşamıyoruz. Sosyal haklarımızın çok fazla olduğu ve bu anlamda dayanışmanın olduğu bir ülkede yaşamıyoruz. Bunlar realiteler maalesef. Değiştiremeyiz. Şu an için değiştiremediğimiz gerçekler. E, ancak e, ancak bütün bunlar içinde yapılabilecek şey, e, ben ne istiyorum? Ben neden keyif alıyorum? Bütün bu mevcut şartlar içinde neler yapabilirim? Elimden gelenin en iyisine buraya odaklanmak. Ee, ben şu ara biraz gerçekçi iyimserlikten bahsediyorum. Gene bilimin ortaya attığı çok yeni kavramlardan bir tanesi. Yani iyimserlik dediğimizde biz ne yap ne anlıyoruz? Hep bardağın dolu tarafını görmek anlıyoruz. Ancak bilimin ortaya attığı gerçekçi iyimserlik şunu söylüyor. Diyor ki e, ancak bardağın diğer yarısı da boş. Bunu da fark et. E, bardağın yarısı doluya odaklanma. Bardağın yarısının boş, boş olduğunu da unutmadan bu dolu tarafla ne yapmak istiyorsun? Bir onu fark et. Dolayısıyla tam da sizin dediğiniz gibi önce kendimi fark etmek. Yani ne, ne istiyorum, ne seviyorum, neye e, becerim var. E, gözlerim görmüyordur ama belki bambaşka bir yeteneğim gelişmiştir. Belki duyamıyorumdur ama bambaşka bir duyu açılmıştır ki ben çok e, inanıyorum buna, çok gönülden söylüyorum. E, evet, topluma karışmakta, iş bulmakta, ayakta kalmakta zorlanıyorumdur. Ama çok iyi yaptığı şeyler mutlaka bizi dinleyenler arasında vardır. E, Buralarda neyi farklı yapabilirim, neyi daha iyi yapabilirim?
Aslında güçlü yanlarımıza odaklanmayı anlatıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yani eğer yapamadıklarımıza bakarak mutsuz olacağımıza, güçlü yanlarımızı öne çıkartıp zayıf yönlerimizi de zaman içinde azaltarak hedefimize ya da arzuladığımız hayata ulaşabiliriz aslında.
Evet, evet. Daha tatminkar. Evet, belki yüzde yüz bütün isteklerimizi gerçekleştiremeyebiliriz. Hayatın içinde böyle bir kontrol kimse için yok zaten. Böyle bir vaat hiçbirimiz için yok. Ee, ancak e, dediğiniz gibi güçlü yönlerimize daha çok sahip çıkıp onları biraz parlatıp, ancak bu, ancak bu hiçbir zaman oturduğumuz yerde olmuyor.
Kesinlikle.
Her zaman çok çalışma koymak gerekiyor. Her zaman azim koymak gerekiyor. Evet, tabii burada bir e, umut duygusunun altını çizmek istiyorum. E, gene bilimin tanımıyla umut, e, yarın her şeyin çok güzel olacağı e, anlamına gelmiyor. Umut etmek, e, elimizden gelenin en iyisini yaptığımızda sonucun da olabilecek en iyisi olacağına inanmak anlamına geliyor. Dolayısıyla ben çabamın maksimumunu gösterdiğimde, yapabildiğimin en iyisini yaptığımda en azından yaşamda elde edebileceğimin de en iyisini elde edebileceğim demek ve burada kalmak çok kıymetli.
Kesinlikle.
Biraz önce söylediğim anlam da buraya giriyor. Bir görünenin arkasında bir anlam bulmalı ve bu anlama paralel bir yaşam amacı yaratmalıyız. Ne için yaşıyoruz? Neden kalkıyoruz sabah yataktan? Bütün bu zorlukları neden aşmalıyız? Ee, bunu bulduğumuzda ve kendimiz dışındaki dünyayı da gördüğümüzde yaşadığımız zorluklar biraz küçülüyor ve yani başkalarına ilham vermek güçlü bir motivasyon.
Kesinlikle. Müge Hanım, bir de çok önemli bir aslında toplum olarak küresel dünyadaki yaklaşık sekiz milyara yakın insan, tabii bölge bölge değişir bu sosyal koşullar.
Hı hı.
Herkes aslında hayatını şu anda izole etti ve evlerde. Biliyor musunuz Müge Hanım, engelliler ve yakınları yıllardır izole yaşıyorlar.
Hı hı.
Biz hep engelli olmanın nasıl bir şey olduğunu, karşılaştığımız zorluğu, otobüse binememek, okula gidememek, gittiğiniz okulun bir üst katına çıkamamak, tuvaletini kullanamamak ya da gittiğiniz bir restoranda sizi masayı kirletirsiniz diye görme engelliği almayanlar gibi birçok hikayeler var ve ne yapıyorsunuz? Karşılaştığınız bu ön yargı ve ayrımcılık nedeniyle sokağa çıkmayıp hep izolesiniz. Zihinsel engelli çocuğu olan anneler, çocukları yıllardır izoleyken hep empati, empati, empati derdik ya. Şimdi küresel bir empati kurduk. Küresel bir empatinin çemberinin içindeyiz ve biz Türkiye'de beş haftadır izole yaşıyoruz ve sıkıldık, darlandık. Her an bir şey olsa da sabah uyandığımızda kaldığımız yerden devam etsek diyoruz ama biz engelliler hiçbir zaman kaldığımız yer yok ve kaldığımız yerden de başlayamıyoruz.
Bakın, empati tarafından bakarsak burada siz bir uzman olarak ne söyleyebilirsiniz? Toplum gerçekten bugün bizi anlıyor mu hala izole yaşarken bile? Empati kurabiliyor mu?
Ee, şimdi,
Çok farklı bir şey ama bu da bizim şu anda içinde çok tartıştığımız, çok böyle iç geçirdiğimiz konulardan biri çünkü bu. Engeller olarak.
e, evet, çok isterdim size. Evet, yüzde yüz anlıyor ve bu, bu e, hani bu şer böyle bir hayra yol açacak diyebilmeyi çok isterdim ama e, maalesef aydınlanma ya da anlayış dediğimiz şey kitlesel halde gelmiyor. Maalesef e, bu süreçten bireysel olarak çok ders çıkartacak. Sağlığının, özgürlüğünün, yapabildiklerinin, günlük hazların kıymetini alıp bunları yapamayanlarla özdeşleşip Allah kolaylık versin ve ben ne yapabilirim diyecekler çıkacaktır. Ama bu süreçten hiçbir şey anlamayıp <laughs> ok yaydan çıkmış gibi e, kaldığı yerden daha beterine ve sadece tüketime odaklanıp devam edecek de milyonlar olacaktır. Dolayısıyla maalesef aydınlanma, hani biraz önce dediniz ya, önce kendini fark etmek. E, maalesef öyle bir şey ve çok münferit bir şey. E, hiçbir zaman e, işte sekiz milyarın sekiz milyarı da böyle bir empatinin yanından geçmeyecek maalesef. E, insan başına gelmediği ve yaşamadığı her şeyin çok acelesi. E, bu e, sadece engellilik durumu için değil ama e, bir sürü acı için bile öyle. Yaşamadığımız çok insana dair, çok hayata dair e, acıların bile acelesiyiz ve hiçbir fikrimiz yok. Sadece anlamaya çalışabiliyoruz ama anlaması mümkün değil. Yani e, bir engelli ne yaşar, hangi duygularla boğuşur, hangi toplumsal bariyerleri aşar e, ve nelerle mücadele eder, bunu anlamaya çalışabiliriz ama inanın anlamaktan e, çok uzak kalacaktır toplum. E, ama herkes kendi hayatına dair bir şeyi daha iyi yapsa belki toplumsal anlayışımız bir miktar gelişir diye ümit ediyorum ben.
Peki son olarak bu harika sohbetin sonuna doğru geliyoruz. Müge Hanım, mutluluğun reçetesi, mutluluğun formülü var mı? Bir denklemi var mı? Son olarak bu cümlelerinizle tamamlayalım.
Şimdi böyle şey, reçete ve formül deyince şu aralarda aşı çok e, revaçta ya. <laughs> Böyle bir aşısını bulsak keşke bunun da, değil mi? Mutsuzluğun aşısını bulsak. E, şöyle, herkes için geçerli bir formülüm, e, adımlarım var ama e, herkes için başka türlü seyrediyor. E, gene sizin söylediğiniz yerden alarak önce bir neyin beni çok sıktığını ve çok üzdüğünü fark ederek başlamak gerekiyor. Ve bu fark ettiğim şeyin içinde neyi değiştirebilirim, neyi değiştiremem. Değiştiremeyeceğim şeylerle vakit harcayıp, yani şöyle olmasaydı, böyle olmasaydı, oraya gitmeseydim, şu başıma gelmeseydi, burada olmasaydım, bu ülkede doğmasaydım, Bu ette kemikte, bu bedende doğmasaydım, bunlar değiştirebileceğim, geriye dönüp düzeltebileceğim şeyler değil. Dolayısıyla önce değiştirebileceğim neler var ve neyi farklı yapmak istiyorum, bunu fark etmek. Ee, buradan hareketle, evet bir, hani neredeyimi biliyorum da nereye gitmek istiyorum bir onu fark etmek gerekiyor. Ne yapmak istiyorum? Bu hayatta benim için ne önemli ve bu hayatı nasıl yaşarsam iyi bir hayat yaşadım diyebileceğim. Koşullarım ne olursa olsun. Ee, işte eğer koşullarımı daha çok para kazansaydım, sağlıklı olsaydım, bedenimde şu olmasaydı endekslersem bu nafile bir çaba olacak ve bu beni hiçbir yere götürmeyecek. Mevcutlar içinde değiştirebileceğim neler var? Oraya odaklanmak ve bu ikisi arasındaki makası küçültmek, adımları kısaltmak adına sıkça eyleme geçmek gerekiyor. Bunun için de temas etmek gerekiyor. Hayata karışmaktan kastım illa bir fiziksel karışmak olmayabilir. Bakın haftalardır izoleyiz ve hiç haftalardır yapmadığımız kadar e, dijitalden iş yapıyoruz ve aslında ben ona şey diyorum, e, fiziksel olarak buluşamıyor olmak zihinsel olarak belki bizi daha sık bir araya getirir. Biraz önce sizin dediğiniz empatiye de biraz paralel bir şey. E, bunu biliyorum. E, dolayısıyla neler yapabiliriz? Temas edebiliriz. Ne bizi sıkıyorsa onun üstüne gidebiliriz. Oralarda tekrar tekrar o deneyimi iyileştirmeye çalışabiliriz. E, ve gerçekçi bir iyimserliğe sahip olup e, elimden gelenin en iyisini yapıp sonuç ne çıkarsa biraz da o konuda kabulde ve teslimiyette olabilirim. Benim yolculuk, e, hani adımlarım bunlar ama herkes için başka türlü seyredecektir. E, herkesin de kendi reçetesini yazması gerekecektir.
Peki Müge Hanım, bize zaman ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ederim. Bu keyifli sohbet için de çok teşekkür ederim. Ve yine e, işaret dili çevirileriyle bizlerle birlikte olan Tuğba Sarıçiçek'e de Engelsiz Kariyer ailesi olarak sonsuz teşekkürlerimi gönderip hepinize iyi günler ve yeniden başka bir sohbette görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sevgiler. Herkese sevgiler. Hoşça kalın, sevgiler.